Necip Hocam, Burcu Hocam'ın yaşı zaten el vermez. O çok genç bizden. Ama bence senin yaşın el verir mi bilmiyorum. Televizyonlarda bir İngiliz dizisi vardı. Yukarıdakiler, Aşağıdakiler.
<laughs>
Yukarıda eyvah ya Burcu Hocam o kadar da
Hocam biliyorum bu arada diziyi.
Vermeyin, siz bilemezsiniz onu, olur mu?
hiç duymadım ben onu direkt.
Duydum yani, hiç izlemedim ama duydum.
Ha, duydunuz, öyle olur.
Ha duydum, evet. Yani böyle bir masal büyüklerimiz anlatmıştı filan gibi. Evet. Yukarıdakiler aşağıdakiler, yukarıda bir İngiliz evi o hani yurt dışına çıktıysanız yani gördüyseniz bu 1800'lerdeki evleri aşağıya doğru bir merdiven iner. Bir de yukarıya doğru bir merdiven çıkar. Evler öyledir. Londra'nın merkezinde yukarıda soylular, evin sahipleri oturur. Üst tabaka oturur. Aşağıda da hizmetliler oturur. Yani oradaki işte aşçısı, şoförü vesaire filan falan. Yukarıdan zil çalır, aşağıdan yukarıya çıkılır filan. Bu sanki bana bu eski tip liderliği anlatıyormuş gibi geliyor. Şimdiki yerde ne yukarısı var ne aşağısı var. Asilzade beyefendi de aşağıya inip yumurtasını yapıyor. Şoför de salonda oturup kitabını okuyor, kütüphaneyi kullanıyor vesaire gibi bir kafamda bir şey var. En son bunu sorayım Burcu Hocama. Ne dersin? Bu benzetme acaba hepimizin kendi içinde kendimizi geliştirmek için yapmadığımız şeyleri veya görmediğimiz şeyleri görebilmek için o öğrenme zihniyetine girebilmek nasıl bir sonuç getirir bize?
Elif Hocam, şu an o kadar güzel konular açıldı ki böyle sonlara da yaklaşıyoruz, fark ediyorum. Doyamadık gibi geliyor bana. Her biri aslında tek bir başlıkta bir daha buluşma gerçekleştirsek harika olur. Sürekli öğrenme tek başına çok cezbedici geliyor mesela bana. Öğrenen zihniyet kesinlikle öyle. Biz öğrenen zihniyeti neden bu kadar destekliyoruz, istiyoruz? Çünkü liderin en önemli özelliği ekibin kendi farkındalığını sağlayıp gelişimsel yönlerini fark etmeleri ve bu farkındalıkla da atacağı adımları cesaretlendirmesi, yol göstermesi, koçluk yapması. Bugünkü benle gitmek istediğim, olmak istediğim ben arasındaki o mesafeyi alırken bazen mentörlükle, bazen koçlukla yanında eşlik etmek. Bunu yaparken de söylem ve eylem birliğinden bahsetmek istiyorum. Biz en çok tutarlı liderlere güveniyoruz. Yani söylediğiyle yaptığı arasında fark olmayan,